Hocam, bu kaçıncısı düzenleniyor?
Yedincisi düzenlenen Hamsi Festivalimize öncelikle katılım gösteren tüm hemşehrilerimize, öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanlığımızın destekleriyle bu sene yine yedincisini düzenledik. Bu vesileyle Sayın Başkanımız Salih Sarıalioğlu Beyefendi'ye desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyor. İnşallah nice birlikteliklere diyorum. Katılım gösteren herkese tekrar teşekkür ederim.
Katılım oldukça bu yıl yoğun oldu.
Evet, sağ olsunlar, yerel halkımızdan katılım bayağı yüksek bu. Öğrencilerimiz de sınav dönemini yeni atlatmış.
Evet.
Dolayısıyla yüksek bir katılım var bu vesileyle. Tekrar herkese teşekkür ediyorum.
Tamam, biz de başarılar diliyoruz hocam. Sağ olun. Nasıl, hamsi lezzetli mi?
Çok güzel hocam.
Evet çocuklar. Hamsiyi normalde sever misin sen?
Çok bayılırız.
Evet.
Trabzon olarak.
Hamsi hastayız. Abi hamsi tercihim değildir, levrek.
Ama hamsi yiyorsun.
Alabalık abi. Olmadı hocam. <laughs>